Arkadaşlar, Kanatlılar Alemi Samsun kanalından herkese kucak dolusu sevgiler. Şu horozda bir ağaç, ağız açma var. Bu horozumuzu buraya koymuştuk. Çünkü diğer horoz grubunu saldığımızda bunu yakalayamamıştık. Ama bu da burada ağzını açıyor. Tavuklar yumurtaya geldi arkadaşlar. Allah'tan bir şey olmazsa Silver Brakeller, Brown Ligorinler, Baff Ligorinler, Gümüş Ligorinler, Isabel Ligorin tavuğumuz olmak üzere hepsi arkadaşlar bu hafta sonu teker teker ayrılacaklar. Bufflar da yukarıda, gümüş de orada. Ama benim bu horoza bir müdahale yapmam lazım. Ne kadar iyi bakarsanız bakın arkadaşlar. Tavuk gerçekten bazen size sıkıntı yaratabilir. Bakın, Gold Brakel horozumuz gayet sağlıklı. Ama Porselen Ligorin horozumuz arkadaşlar ibiği morarmış ve yavaş yavaş ağzını açıyor. Bizim de buna bir ilaç tedavisi yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Arkadaşlar şükürler olsun, Laken Velder tavuğumuz ve horozlarımız gayet sağlıklı. Yumurtaya gelmek üzere olduğunu düşünüyorum. Bu hafta Ali Rıza Hoca ile de konuştuk. Gold Phoenix'ler ve bunlar da yumurtaya gelirse diğer bireseler de yavaş yavaş gelmeye başladı. Bunlar arkadaşlar yumurtalarını makineye koyacağız ve hızlı bir şekilde inşallah kış ayı da olsa civcivlerini alacağız. Çünkü çok riskli. Bir tane tavuğumuz var. Demin gördüğünüz porselen Ligorin horoz arkadaşlar. Ağız açıp kapıyor. İlaç tedavisi yapıyoruz. Kurtardıklarımız var, kurtaramadıklarımız var. Bu tarz arkadaşlar riskleri almak çok zor. Onun için bizim bir an önce bu bizim gelen güzel böyle bakmaya doyamadığımız kanatlarımızın arkadaşlar sayısını çoğaltmamız lazım. Yine de yumurtaya bir bakayım. Şöyle bakayım, yumurta var mı? Yok arkadaşlar. Yakın görüntü çekim sizlere. Horozlar tavuktan daha sağlıklı gözüküyor. Maşallah gayet iyiler. İnşallah çoğaltabiliriz dostlar. Evet arkadaşlar, burada ben kümes temizliklerini yapmıştım zaten. Onu buradan bir daha hatırlatayım. Burada beyaz Hintlerimiz, siyah Hintimiz, yine bir tane kırmamız, mavicimiz.
Gold Phoenix Yokohama ya benzeyen horozumuz. iki, dört, altı, yedi kişilik yedi tavuklu bir kümes. Şu Gold Phoenix horoz eğer çiftleşebilirse buradaki Hintlerle çiftleşmesini istiyorum. Onlardan ama farklı bir ırk yumurta alıp onları da çıkartabiliriz arkadaşlar. Tabii ilk önce yumurtaya gelmeleri lazım. Ama genel itibariyle şöyle bir baktığımda kanatlarımda bu ara bir durgunluk var. Ne kadar salmasak da arkadaşlar, fareydi, böcekti, kuştu, sinekti. Bunlardan dolayı da kanatlar arkadaşlar hastalanabilir. Benim gerçekten bu anlamda birkaç müdahale yapmam gerekiyor. Civcivlerimiz maşallah arkadaşlar. Anneleriyle birlikte büyümeye devam ediyorlar. Kuzuları kurtardık. Bunlara da yakın zamanda bir aşı yapacağım arkadaşlar. Tüm kanatlar dahil olmak üzere şart. Hiçbir şekilde risk almamak lazım. Burası da şu anda böyle. Nazar değmesin. Büyümeye devam ediyor. Videoda sizlerle paylaşmıştım arkadaşlar. İspençlerimizden kırmızı horozumuzla siyah olan tavuğumuzu Serbülent Özgür'e hediye verdim. Reis burada. Kızı burada. Eşi burada. Ve beş tane ispenci de buraya koydum arkadaşlar. Ama bir tanesinin gözlerinde sıkıntı var. Acil bir şekilde buraya da ilaç müdahalesi yapmak zorundayım. Yoksa kanatlarım hasta olmak üzere arkadaşlar. Bunun farkındayım. Onun için sıkıntılı durumlarla karşı karşıya kalmamak için acil bir şekilde bir çuval soğan alıp ve antibakteriyel ve antibiyotik tedavisine kanatlarıma başlamam gerekiyor. Arkadaşlar riskli gruplardan bir tanesine daha geldik. Light cüce koşinler, Koko cüce koşinler ve Gold cüce koşinler. Görmüş olduğunuz gibi bizim daha önce eşleştirmeyi düşündüğüm Koko cüce koşinin erkeği arkadaşlar maalesef öldü.
Ayakları tutmadı, hastalandı. Antibiyotik tedavisi yapsak da fayda etmedi arkadaşlar. Koko Cüce Koşin'in diğer erkeğini kaybettik. Şimdi bizim için bu horozumuz çok daha kıymetli. Tabii ki tavuğumuz da bu gruptan bir tane olduğu için o da çok kıymetli. Bakalım işte bunlar da yumurtaya gelir gelmez bunları da çoğaltacağız. En azından Gold Cüce Cochin ve Light cüce Cochin arkadaşlar beşer tane mevcut. Onlar çok fazla risk grubu içerisinde değil ama Koko Cüce Koşinler gerçekten büyük bir risk grubu içerisinde. Bir an önce yumurtaya gelip onların da yumurtasını bir şekilde civcivlerini çıkartıp büyütmemiz gerekiyor. Maşallah. Burada da arkadaşlar birkaç tane kanatlıda gözlerde şişme var. Çoğunda bir sıkıntı yok ama buraya da genel itibariyle bir antibakteriyel antibiyotik tedavisi uygulamalıyım. Bunun yanında acil bir şekilde de soğan alıp arkadaşlar tüm kanatlarıma yedirmem lazım. İki haftadır soğan yedirmiyordum. Yedirmeyince de hemen arkadaşlar kanatlılar kendini bu anlamda belli etti. Bir tane arkadaşlar beçimiz vardı. O da burada hasta. Toparladı ama ayakları sıkıntılı. Ne ölüyor arkadaşlar ne yaşıyor. Bir garip ortada gidip geliyor Araf'ta. Buraya da bir ilaç tedavisi yapacağız. Civcivlerimizi bir an önce burayı da büyütmemiz gerekiyor. Ama yüzde doksan sağlıklı. Hele Hintlerimiz çok güzel oluyorlar. Hintler daha dayanıklı diğer civcivlere göre. Bakalım maşallah diyelim, bir çözüm bulacağız. Mavici grupla baş başayız. Mavicilerden ilk aldığım hala yumurtlamaya devam ediyor. Şimdi yumurta var mı bakacağım. Yani tavuğu aldım. Gerçekten verdiğim paraya değdi. Aldığım günden bugüne sürekli yumurtluyor hiç durmadan. Eğer bir kuluçka makinesi olsaydı, ana kucaklarımız olsaydı tahminime göre iki yüz iki yüz elli tane mavicimiz olurdu. İşte anaçlar da buradalar. Erkeğimizle birlikte. Yumurtaya bakalım. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi hala hala yumurtlamaya devam ediyor. Ben de yumurtasını aldım. Tamam kuzular, tamam tamam, içeride kalıyorsunuz. Hadi bakayım. Bunlar da mavicilerimiz arkadaşlar. Yakından maşallah diyelim. Balta ibikli olanı ayıracağım arkadaşlar. Hafta sonu hepsine bir yavaş yavaş bir çözüm bulacağız. Tavuğumuz şu anda yumurtluyor içeride. Ona bakalım isterseniz.
Görmüş olduğunuz gibi yumurtada şu anda. Hintlerle ilgili de hafta sonu arkadaşlar bir balya saman alıp folluklar yapmayı planlıyorum. Çünkü yakın zamanda gurka gelebilirler. Kül rengi horozumuz da hepsi iyiler, şükürler olsun. Köroğlu'nun işi biliyorsunuz bir gözü yok. Zaman zaman da sol gözünü temizliyorum arkadaşlar. Şükürler olsun. Hintler arkadaşlar diğer kanatlara göre çok dayanıklı. Ölüm oranları çok düşük. Bundan dolayı tavuk beslemek noktasında, yani kapımda bir tavuk olsun, çok hastalıklardan etkilenmesin diyorsanız arkadaşlar, Hint tavuğu, Hint horozu alıp bu şekilde besleyebilirsiniz. Arkadaşlar Suseksler gayet iyi oldular. Hele bir horoz var ki maşallah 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 diyorum. Görmüş olduğunuz gibi çok dev oldu. Kameradan küçük gözükebilir. Ama şu an en az üç buçuk kilosu var. Bayağı büyük bir horoz oldu. Horozlarda arkadaşlar bir kümeste üç dört horoz varsa birisi gelişir baskın olan, diğerleri onun yanında daha az gelişir. Bir tık altındadır. Bu da hızlı gelişen horozumuz. Bunlar da arkadaşlar onun bir tık altında hızlı gelişmeyen. Çünkü onun liderliği olduğu için burada yem yemede psikolojik olarak çok etkilenir horozlar. Ondan dolayı ana horozun altındakiler ona göre bir tık daha yavaş gelişir. Bakın şuna. Bu buranın lideri arkadaşlar. Maşallah Susekslerimiz de çok sağlıklı. Burada bir problem görmüyorum. Horozumuz da gayet iyi. Daha yumurtaya gelmediler arkadaşlar. Yumurtaya gelecekleri günü bekliyoruz sabırsızlıkla. Arkadaşlar bresseler yumurtaya geldi. Dört tane yumurta yaptılar. Şimdi ama iki gündür yumurta yapmıyorlar. Hava değişimine bağlıyorum. Ama yakın zamanda yine yumurtaya geleceklerini düşünüyorum. Önümüzdeki sene zaten çok kişiler var. İnsanlar da hep bana söylüyorlar Bresse Bresse. Arkadaşlar Bresse'yi gerçekten çoğaltacağım. Yediğinin hakkını veren horozları ve tavukları var. Yani horozları da ciddi anlamda kilo alıyorlar arkadaşlar. Tavukları da hem güzel oluyor, yumurta verimleri de iyi.
Ve Fransızların en lezzetli arkadaşlar restoranlarda ticari pazarlamasını beyaz et olarak yaptıkları bir tavuk türü. Çok lezzetli olduğu söyleniyor ama ben hala tadına bakmadım. Bir tane fazladan horozumuz var. O da arkadaki. İleriki günlerde onu kesip arkadaşlar lezzetini de kontrol etmiş oluruz. Onun da videosunu yayınlamayı planlıyorum. Arkadaşlar geçen dev horozlar adı altında videomuzu paylaşmıştık. Görmüş olduğunuz gibi horozlarımız burada. İşte gemi gibi horoz dediğim bu arkadaşlar. Baff Ligorinler. Gerçekten baflar da çok güzelmiş. Küçükken çok gösterişi olmuyor Baff Ligorinlerin ama büyüdükçe mükemmel bir arkadaşlar görüntüye sahip oluyorlar. Şu da kameradan küçük gözüküyor ama arkadaşlar bir metre uzunluğundadır. Gemi gibi bir horoz. Maşallah diyeyim. Brown Ligorinler burada. Porselen Ligorin bir tane kaldı. Bir tanesini zaten size videoyu çekerken arada diğer kümese koydum. Ayırdım onu. Hafta sonu horozlarımızı tavuklarımızla birleştireceğiz inşallah arkadaşlar. Arkadaşlar benim gözümün nurları Gold Phoenix'ler. Horozu ve tavukları. Aferin oğlum. Bir tane tavuğumuz yumurtluyor. Bir tanesi yumurtlamıyor. Şu an elimde on beş yumurtayı geçmiştir. Ali Rıza Hoca ile konuştuk. Biraz önce söylediğim gibi. Makineyi hafta sonu çalıştırıp buradaki tavukların arkadaşlar yumurtalarını makineye koyacağız. Ve ana kucağında arkadaşlarım Gold Phoenix'lerin Gold Phoenix'lerin yumurtalarından inşallah çıkım alırız. Çünkü yani buradaki her ırkın benim için önemi ayrı. Ama bunların gelişmesi için, çoğalması için elimizden gelen ne varsa arkadaşlar yapacağız.
Arkadaşlar karma kümeste aynen devam ediyor. Buradaki kanatların çoğu arkadaşlar ya sahiplendirilecek ya da arkadaşlar kesime gidecek. Biraz daha zamanları var. Ayırma ve kesim zamanını bekliyorum. Burada da şükürler olsun bir sıkıntı yok arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çekmiş olduğumuz videoları beğeniyorsanız lütfen beğenmenizi, daha abone olmadıysanız abone olmanızı rica ederim. Güncel videolardan haberdar olmak istiyorsanız arkadaşlar bildirim zilini açmanız yeterlidir. Hepinize desteklerinden dolayı, beğenilerinizden dolayı sonsuz teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Yeni videolarla görüşmek üzere. Hoşça kalın.